10. sınıf Matematik Göster Kendini kitabı sayfa 304 karenin alanı. Şimdi karenin alanıyla başlıyoruz konularımıza. Karenin alanını nasıl bulacağız? Şu şekilde. Diyeceğiz ki karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Karenin alanı şu köşeler 90 derecelik açılara sahip. Karenin alanı iki kenarının çarpımıdır. Yani A çarpı A'dan A kare olarak bulunur. Birinci örneğimize devam edelim. Örnek 1'de diyor ki ABCD bir kare. DF ile CE birbirine diktir. DF 6 santim olarak verilmiş. Şöyle şurası 6. AE ve EB birbirine eşit. Kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Alan ABCD kaçtır diyor. Bakın şöyle yapalım. Şuraya A diyelim, buraya A diyelim. Bir kenarımız bizim 2A oldu. O zaman burada da bir kenarımız bizim 2A olacak. Daha sonra açıları isimlendirelim. Mesela buraya alfa desem, burası 90 derece, şurası beta olsun. Şu üçgenimize baktık. Şimdi aynı şekilde şu altının olduğu üçgene doğru gidelim. Burası beta, burası 90 derece ise alfa ile beta'nın toplamı 90 bu üçgende, öyle değil mi? Çünkü 90 artı alfa artı beta 180. 90'ını çıkardım. Şöyle eşittir 180. Bu 90 al karşıya. Alfa ile beta'nın toplamı 90 yaptı. Şimdi beta burada. Bu açı 90 derece ise buraya alfa mı kaldı? Alfa var. Bu üçgene bakıyorum. 90 var. O zaman burası ne olacak? Beta olacak. Bakın şuradaki üçgende beta'nın karşısı A, alfanın karşısı 2A kenar olarak. Burası 2A ise beta'nınki yarısı değil mi? Alfanın karşısı 6. O zaman beta'nınki yarısı mı olacak? Beta'nın karşısı yarısı oldu 3. Şimdi şu üçgenden Pisagor yaparak şu kenara bir ulaşalım. Ondan sonra da A çarpı A'dan alanı bulalım. Burada Pisagor yapacağım. 3'ün karesi artı 6'nın karesi eşittir. Şuraya 2A dedik. Ya da DC kenarı diyelim biz. Bunun karesine. Burası 9 yaptı. 36 yaptı. 9'u 36'yı toplasam 45 yapar. 45 eşittir DC'nin karesi. Şimdi karekök alıyorum. Şunlar gitti. 45 9 çarpı 5 demek. Kökten dışarıya 9 3 diye çıkar. O zaman bizim kenarımız 3 kök 5 oldu. DC kenarı. Şurası DC. Bu da eşittir 3 kök 5. Alan demek ne demekti? Bu iki kenarın çarpımı. Bu iki kenar da 3 kök 5. O zaman alan eşittir 3 kök 5 çarpı 3 kök 5'ten 3 kere 3 9 yaptı. 9 kök 25 yapar değil mi? 25 de dışarıya 5 diye çıkar. 9 çarpı 5'ten 45 yaptı bizim alanımız.
Şimdi geçiyoruz soru 2'ye. Soru 2'de de şöyle diyor. Alan ABCD ile alan BEFK. ABCD, BEFK. Bunların toplamları 72 verilmiş. Şimdi isim verelim. Şöyle şu kenara B diyelim. Buna da B diyelim. Bu bir kare. Karenin kenarları. Büyük karenin de bir kenarı A olsun. O zaman şurası da A olacak mecburen. Şöyle yapalım şimdi. İlk başta diyelim ki şu karenin alanı B kare, yani bu. Sonra bu karenin alanı A kare. İkisinin toplamı neye eşitmiş? 72'ye. Şöyle 72 yazdım. Şurada da bizim bir Pisagor'umuz var. Bakın o bağıntıyı da yazayım şuraya. A'nın karesi artı B'nin karesi, o da eşittir X'in karesine. O zaman bu iki bağıntıdan şunların ikisi birbirine eşitse 72 de x kareye eşit değil mi? X kare eşittir 72 yaptı. Ne yapacağız şimdi? İki tarafı da karekökü alacağım. Şöyle gitti. 72 36 çarpı 2 demek. 36 da dışarıya 6 diye çıkar. X dediğim değer 6 kök 2 olur o zaman. Bunu da çözdük. Şimdi devam edelim soru 3 ile. Şöyle. Soru 3'te de şöyle diyor. Demiş ki ABCD ve BEFK kare. BD 14 kök 2 olarak verilmiş. CFD 10'dur demiş. CF neresi? CF kenar. Şurası. Burası 10 olarak verilmiş. Alan BFK en fazla kaç santim olabilir diyor. Bulmaya çalışalım. BFK dediği de şu küçük karenin alanı. Şimdi burası 14 kök 2. Bu büyük karenin köşegeni değil mi? Köşegen. Şimdi şöyle karenin kenarları eşit olduğu için şu kenarlar 45'er derecelik açıdır. Kural şu. Burası A ise, burası A ise burası hipotenüstür. 45 45 90 üçgeninde A kök 2'dir burası. Yani kök 2 katı kenarın. O zaman geriye geliyorum. Şu kenarlar 14 mü olacak? Çünkü burası 14 kök 2. O zaman kenarlar 14 oldu. Devam edelim şimdi. Buradan nereye geçelim? Buradan bu tarafa geçelim. Onda da şöyle yapacağız. Şimdi bir kenarımız bizim 14. Şöyle diyelim. Şunun kenarını bilmiyorum ya. X diyelim buraya. Şimdi burası da 14. Burası X. Mecburen burası da X. Karenin kenarları. Bakın şurası 14 ise eğer, o zaman burası 14 eksi X mi olacak? Tamam 14. X'i burada. Şurası 90 derece. Şurada bir Pisagor yapabilirim. Üç kenarı da belli. Şurada yapalım. 10'un karesi eşittir diyorum. 14 eksi x'in karesi artı x'in karesi olacak. Şimdi bu şurayı bir açalım.
14'ün karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı. Eksi 28x. Sonra ikincinin karesi. Artı x kare. Bir de burada var. Şurası kaç yaptı? 100 yaptı. 14'ün karesi kaç yapar? Çarpalım 14 ile 14'ü. Şu şekilde olsun. Şurada 14 ile 14'ü çarpalım. 4 kere 4 16. 4 kere 1 4. 1 de elde 5. Şurası 4, 1. 196 mı yaptı? Burası 196. Şurası 100. Eksi 28 x artı 2x kare yaptı. Bunu karşıya alıyorum. 96 eksi. Şunları alalım. 2x kareye alalım. 28x eksi 2x kare eşittir. 100'ü bu tarafa alalım. Burada 96 kalsın. Şimdi değer verelim. Mesela deneyelim. Kaçta deneyelim? 5'te deneyelim mesela. Burası 5 olsa kaç yaptı? 25. 2 ile çarpsam 50. Eksi 50. 5 versem buraya 100, 40, 140 mı yaptı? 140'tan 50 çıktı. Kaç kaldı? 90. Tamam, bu sağlamadı. O zaman yakın bir değer 6'yı deneyelim şimdi. Şöyle 6 değerini veriyorum. 6. 36 2 ile çarpsam 72. 6 versem buraya 120, 48, 168 yaptı. O zaman tam 96. Bir x dediğim değer 6 olabilir. 7'yi deneyelim şimdi. 7 versem 49, 2 ile çarpsam 80, 90, 98 mi yaptı? Burası 98. 7 ile çarpsam 7 kere 8, 2 kere 7 14. Şöyle 196'dan 98 çıktı. Farklı bir değer verdi. 198 mi verdi? O zaman 8'i deneyelim. Şurası 128 yapar. 8 versem 64. 2 kere 8 16. 22, 224 yapar burası. 128'i çıkarsam 14'ten 8 çıktı 6, 9, 0. Tam verdi 96. O zaman öteki değeri de 8. En fazla kaçtır diyor. O zaman x eşittir 8'i kullanacağım. En fazla dediği için. Niye iki tane değer aradım? Çünkü bu ikinci dereceden bir denklem. İki tane kökü olması gerekiyor. O yüzden ikinci değeri bulana kadar devam ettim işleme. 8'i verdim. En fazla 8 olması gerek. En fazla dediği için 8'i verdim. 6'yı da verebilirdim. X dediğim bir kenar 8. O zaman burası da 8 olacak.
Alanı neydi üçgenin? Şurada da 8 yazsam burası 6. Aa, bir saniye, üçgenin değil. BEFK karenin alanı soruyor. O zaman 8 çarpı 8'den karenin alanı 64 olacak en fazla. Şimdi örnek 4'e geçelim. Şu şekilde. Örnek 4. Örnek 4'te de demiş ki ABE üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Bulalım bakalım neymiş. Şöyle. Şimdi neler verilmiş? DBE doğrusaldır diyor. DB AE'ye eşitmiş. Şu iki eşitliği vermiş. BC'yi de 2 vermiş. Karenin bir kenarı 2. Şimdi bakın şu DB köşegen. Eğer bizim köşegen bu şekilde işimize yarıyorsa böyle kullanacağız. Böyle işimize yaramıyorsa öteki köşegeni çizip kullanacağız. Öbürünü çizip kullanalım ki şununla ikisi birbirine eşit olsun. Şimdi burası 2. Burası da 2 ise eğer köşegenlerin değeri ne oluyor? 2, 2, kök 2 katı 2 kök 2. Karenin bütün köşegenleri birbirini ortalar. Yani kök 2, kök 2 oldu. Bunlar da eşit birbirine. Bunlar da kök 2 oldu. Şurası 90 derecedir karede. Köşegenler birbirini dik ortalıyordu. Şimdi devam ediyorum. Bakın şununla bu eşit değil mi? Burası 2 kök 2 ise burası da 2 kök 2 olacak. Burada tanıdık bir açı denk geldi. Neden? Şimdi 90'ın karşısı 2 kök 2 ise neyin karşısı yarısıydı? 30'un karşısı. Burası 30 derece. O zaman burası da 60 derece. Şu üçgen 30 60 90 üçgeni. 60'ın karşısı kaç dereceydi şu kenar? Kök 3 katı 30'unkinin. Kök 2'nin kök 3 katı kaç yapar? Kök 6 mı yapar? O zaman buranın tamamı kök 6 olacak. Şimdi bize ne gerekiyor? Bize ABE üçgeninin alanı gerekiyor. ABE. Mavi boyalı üçgen. Şöyle yapabiliriz. Büyük üçgenin alanını bulurum. Buradan şu beyaz alanı çıkarır, burayı bulurum. Yapalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Büyük üçgenin alanı. Alan A, E. Hadi şuraya K diyelim. A, K, E olsun. Şimdi bunu yapalım. Taban kök 2. Yükseklik kök 6 bölü 2. Yani kök 12 bölü 2 yaptı burası. Şimdi şunun alanını bulalım. Beyazı. Kök 2 çarpı kök 2 bölü 2. Kök 2 bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2 o da. Yani kök 4 bölü 2. Şimdi bunları çıkaracağız birbirinden. 12 ne yapar? 4 çarpı 3 değil mi? 12'nin değeri. 4 dışarıya 2 diye çıkar.
2 kök 3 bölü 2. Eksi diyorum. Şu kök 4 bölü 2. Kök 4 dışarıya 2 diye çıkar. Yani bunun bir diğer değeri 2 bölü 2'den 1'dir. O zaman eksi 1 diyeceğim. Mavi boyalı bölgenin alanını buluyorum. Şunlar gitti. Kök 3 eksi 1 kaldı. Mavi bölge. Böyle de yapabilirim. Değerimiz bu. Devam ediyorum şimdi. Soru 5. Soru 5'te de şöyle diyor. Demiş ki alan ABCD ve BEF birer, BFG birer kare. ABCD, ABD 16. Hangisi ABD? ABD. Üçgenin alanı 16'ymış. Bu kenarımız A bizim. Bu kenarımız da A. Unutmayalım, bu bir kare. BEFG 4. BEFG 4. 2, 2 o zaman. Alan 4 ise kenarlar 2, 2'dir değil mi? A kareydi çünkü. Şu üçgen alanı bulalım bir. Taban çarpı yükseklik bölü 2 eşittir 16 olacak. İç dış yapalım. A'nın karesi A ile A'yı çarptım. 2 çarpı 16'dan 32, şöyle yazayım. 16 çarpı 2 yazayım. Şimdi kökü alacağım ya bunu. Şöyle. Şunlar gitti. A değeri kaç oldu? 16 dışarıya 4 diye çıkar. O zaman burası 4 kök 2 oldu. A'nın değeri 4 kök 2 burası. O zaman burası da 4 kök 2. Neyi soruyor bana? DF. Şimdi DF şurası. O zaman bunun etrafında bir üçgen oluşturalım. Bakın bu bir köşegen değil mi? Karenin köşegeni. Açılar 45, 45. Şu karenin de köşegenini çiziyorum. Bu da mecbur 45, 45 bölecek. O zaman şu orta açı 90 derece oldu mu? Evet. Şimdi şu kenar nedir? 4 kök 2, 4 kök 2 ise burası kök 2 katıydı. Yani 4 kök 2 çarpı kök 2 demek burası. Bunlar kök 2 çarpı kök 2 kök 4 yapar. O da dışarıya 2 diye çıkar. Yani 4 çarpı 2'den 8 mi yaptı burası? Bu kenar 8. Şimdi şuna gelelim şuraya. 2, 2. O zaman burası 2 kök 2. Böyle. Şimdi Pisagor yapıp burayı bulalım. 8'di bu. 8'in karesi. 2 kök 2 burası. Bunun karesi neye eşit? DF. DF'nin karesine eşit olacak. Şu D.
DF'nin karesi. 8'in karesi 64. 2'nin karesi 4 çarpı şu gitti 2'den. Burası da 8. Toplasam kaç yaptı? 68, 72 mi yaptı? DF'nin karesi demek bu. Karekökü alsam iki tarafı da 72, 36 çarpı 2 diye ayrılır. Şöyle DF. O zaman 6 kök 2 eşittir DF olur. Bunu da bu şekilde bulmuş oluruz. Soru 6'ya bakalım şimdi. Soru 6'da da şöyle diyor. Alan ABCD'yi sormuş. ABCD kare. Karenin kenarını bulacağız. 75 derece verilmiş. Bir de 6 verilmiş. Bakın şurayı tamamlayalım hemen. Şöyle. Burası 6 ise buraya x diyelim, bilmiyorum. Bir kenarımız bizim ne oldu? Şurası bir kenar. Değil mi? 6 artı x. Şöyle. Şimdi gelelim şu üçgene. Şu köşe 90 derece. 75'i buradaysa buraya 15 mi kaldı? Bu üçgende yine 15. 90'ı burada. O zaman şu köşemiz bizim 75 mi? Bakın 75, 15, 90 özellik üçgeni. Kural nedir burada? Yükseklik neyse taban onun 4 katı. Yükseklik x. O zaman taban onun 4 katıysa 4x olacak. Burası da karenin bir kenarı değil mi? Karenin bir kenarı 4x. Ama bakın burada bir kenar 6 artı x. O zaman şöyle olacak. İki kenar birbirine eşittir. 4x eşittir diyeceğim. 6 artı x'e. Şöyle. X'i karşıya alıyorum. 3x eşittir 6. Yani x eşittir 2 geldi buradan. X 2 ise 4 çarpı 2'den kenarımız kaç bizim? 8 mi? Şuradan da 2 koyun. Bakın yine 8. O zaman alan ABC'de 8 çarpı 8'den 64 santimetre kare mi olur? Evet. Burada da bu testimizi, bu konumuzu tamamlıyoruz.